Fenerium Saati'nden herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi bu hafta da Fenerium'un birbirinden özel ve güzel ürünlerini sizler için tanıtacağız. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Okulların açılmasıyla birlikte Fenerium mağazaları da öğrencileri unutmadı. Hemen sizlere şöyle göstermek istiyorum. Not defterleri şöyle gördüğünüz üzere Fenerbahçe amblemli, sarı lacivert. Derslerde kullanılabileceğiniz çizgili defter. Değişik Fenerbahçe amblemli. Bu da bir diğer çizgili defterimiz. Hemen şurada da boya kalemlerini göstermek istiyorum. Resme meraklı öğrenciler için Fenerbahçe yazılı rengarenk boya kalemleri de mevcut. Şurada hemen şu dosyayı da göstermek istiyorum. Fener ve Kadıköy yazılı ders notlarını koyabilecekleri dosyalar da mevcut. Kalem tıraşları da hemen göstermek istiyorum. Bu da taraftar ve futbolcu şeklinde kalem tıraşlar. Tabii ki silgisiz olmaz. Fenerbahçe'mizin amblemi olduğu bir silgi de öğrencilerimizin her daim yanında olacak. Uçlu kalemlerimiz hemen şöyle göstermek istiyorum. Uçlu kalem, tükenmez kalemler. Bu da uçlu kalem de diğer şekliyle. Bu da kalem şeklinde bir silgi. Şöyle açıp hemen göstermek istiyorum. Bu şekilde de kalem şeklinde Fenerbahçe silgisi. Fenerium'da gezerken alışveriş yapan taraftarlarımızla görüşlerini almaya devam ediyoruz. Öncelikle hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar. Bugün alışveriş yaptınız. Neler baktınız, neler aldınız öğrenebilir miyiz?
Aslında stadyumu gezmeye gelmiştik biz. Yeğenim Antalya'dan geldi. Kızıma okul ihtiyaçları baktık. Bir tane kalem aldık şimdilik. Yarın inşallah gezmeye geleceğiz. Hem stadımızı gezeceğiz, hem müzemizi falan gezeceğiz. Ürünler güzel.
Şöyle bir gösterebilir misin? Şöyle taraftarlarımız da görsün. Okullar açılıyor hazır. Fenerium'dan okul alışverişi yapabilirler değil mi?
Evet.
Sen neler beğendin bugün?
Burada çok güzel defterler var. Kalemleri de çok güzel.
Hı hı.
Formaları da çok beğendim.
En çok hangi formayı beğendin?
En çok voleybol formalarını beğendim.
Voleybola ilgimiz var galiba.
Evet.
Voleybol kursuna gidiyor kendisi.
O süper. Siz de Antalya'dan buraya gezmeye geldiniz. Fenerium'u turluyorsunuz. Neler baktınız, neler alacaksınız?
Ya biz işte gezmeye gelmiştik asıl. Biraz geç kaldığımızdan dolayı 5'te kapanıyormuş. Gelemedik artık. Yarın kısmetse işte forma almayı düşünüyoruz.
Hangi formayı tercih edeceksin?
Çubuklu tabii ki de.
Çubuklu. Peki üçüncü formamızı nasıl buldunuz? Puma işbirliğini nasıl buldunuz?
Ya gayet güzel olmuş. Puma gayet iyi bir şirket yani. İyi oldu bence. Ortaklık biz sevindik yani Fenerbahçe olarak.
Ailece alışveriş yaptığınızı görüyorum. Bugün neler baktınız, neler aldınız?
Bugün biz çanta ve kalem kutusu baktık. Bir sürü çeşit vardı ve hepsi gerçekten çok güzeldi. Yani şuradan bakıyorum ki bir sürü de tişört falan da var. Hepsi gerçekten aşırı güzel gibi görünüyor.
Evet, çok güzel değil mi Fenerium ürünleri? Sen peki Fenerium kullanıyor musun? Günlük hayatta.
Kullanıyorum.
En çok neleri tercih ediyorsun?
Genellikle tişörtünü kullanıyorum.
Şu anda Fenerium mağazasında erkek tişörtleri reyonundayız. Yanımızda da Hıdır Sert var. Fenerium satış danışmanı bizlere yeni sezon tişörtleri hakkında bilgiler verecek. En çok hangi tişörtler satılacak kendisinden öğreneceğiz. Öncelikle merhaba.
Merhaba, iyi günler dilerim bütün Fenerbahçe TV izleyenlerine.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sizden biraz bilgiler alacağız. Şu anda erkek reyonundayız ve tişörtlere bakıyoruz. Bu yıl taraftarlarımızın en çok tercih ettiği tişört modelleri hangileri?
Önce elinizdeki, yani en çok en son gelen yeni ürünlerde ya bu tişört çok tercih ediliyor. Yani yetişemiyoruz bazen çünkü çok istekten dolayı.
Evet, özellikle bu tercih ediliyor değil mi?
Evet, en çok bu tercih ediliyor.
Bunu kenara bırakıyorum. Bir diğer tişörtümüzü de sizden dinlemek istiyorum tabii ki. Taraftarlarımızın en çok tercih ettiği.
Omuz baskılı tişörtümüz var. Fenerbahçe logolu omuzunda. Mavi. Ya bunun aslında lacivert de var ama bu daha çok tercih ediliyor mavi olan. %100 pamuklu.
Her yaştan, her bedenden taraftarlarımız bu tişörtleri tercih edebilirler.
Tabii ki her yaştan, her bedenden var tişörtlerden.
Kesinlikle öyle. Bunu da koyuyorum. Bir diğer üçüncü tişörtümüzü en çok satılan. Ben bunu özellikle çok beğendim.
Ya bu da çok beğenildi. Lacivert. Yani bu da bayağı, evet, arkası düz.
Evet, arkası düz değil mi bunun da? Düz lacivert tişört. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet, taraftarlarımın en çok tercih ettiği 3 tişört bu değil mi?
Tabii ki. En çok tercih ettikleri, sevdikleri 3 tişört bunlar.
Süper. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum taraftarlarımıza. Sadece erkek tişörtü diyoruz ama mesela benim gibi üzerimdeki de görmüş olduğunuz erkek aslında sweatshirt'ü ama ben biraz oversize giymeyi sevdiğim için erkek reyonundan da alışveriş yapıyorum. Buradan oversize seven kadın taraftarlarımız da bu tişörtleri tercih edebilirler değil mi?
Tabii ki unisex zaten ürünlerimiz. Kadınlar da alışveriş yapıyor zaten bu reyondan. Ekstradan kadın reyonumuz da var alt katta ama yani buradan da giyiniyorlar genel olarak.
Aynen. Yani aslında evet, kadın erkek değil de kadın taraftarlarımız da küçük bedenlerini ya da bol giyme sevenler için bol bedenlerini de kadın taraftarlarımız da tercih edebilirler.
Seviyorlar, beğeniyorlar.
Şu anda da Fenerium mağazasında aksesuar bölümündeyiz. Hem taraftarlarımızın stada geri dönmesiyle hem de havaların serinlemesiyle birlikte atkı ve şallara oldukça rağbet var. Yanımızda da Fenerium satış danışmanı Gürkan bizimle, detayları ondan dinleyeceğiz.
Merhaba.
Öncelikle merhaba, senden öğrenmek istiyorum tabii ki.
Merhaba.
Yeni sezon atkılarımız ve şallarımız geldi. Taraftarlarımız en çok hangilerine rağbet gösteriyorlar?
Taraftarlarımız en çok şu an yaz sezonundan çıktığımız için daha çok yazlık şallara talep gösteriliyordu.
Bunlar mevsimlik değil mi?
Evet, mevsimlik ilkbahar yaz koleksiyonu olarak geçiyor onlar. En çok talep gören şallarımızdan biri.
Üzerinde de ne yazıyor?
Sloganımız yazıyor. Kuşandık sarı laci diye bir sloganımız var. O yazıyor üzerinde. En çok talep gören şallarımızdan biridir o.
Süper.
Şöyle sırayla devam edelim istersek.
Diğerini de görmek istiyorum.
Bu da boyunluk olarak geçiyor.
Boyunluğumuz değil mi?
Bu da çok kısa bir zaman önce gelmesine rağmen bayağı rağbet gördü ve hiç kalmadı diyebilirim. Taraftarlarımız çok beğendi bu ürünü de. Maske niyetine de kullanılıyor diyebilirim yani.
Evet, çok da yumuşak aynı zamanda.
Çok güzel bir özelliği.
Yani işte boynu ve hiç ağzımızı kapattığımızda da rahatsız etmeyecek bir kumaşı var.
Kumaşı da çok güzel. Evet. Çok kullanışlı bir ürün. Fenerbahçe'mizin simgesi var yine. Sarı lacivert, klasik çubuklu renklerimiz.
Çubuklumuz değil mi?
Evet. Çok rağbet gördü. Taraftarlarımız çok beğendi bu ürünü.
Evet, ben rafta da göremedim. Bir iki tane falan kalmış değil mi?
Çok az kaldı. Depomuz kalmadı diyebilirim. Sürekli taraftarlarımız sipariş ediyor. Bize de haber gönderiyorlar.
Süper.
O şekilde.
Ben bunu çok beğendim. Ben de boyunluk çok kullananlardanım. Ben çok sevdim bu. Yani boyunluk aksesuarını ekstra seviyorum. Taraftarlarımız da buna bayağı rağbet göstermişler. Bir de kışlık bir atkı görmek istiyorum.
Tabii bu da sonbahar kış koleksiyonu olarak gelen bir ürünümüz.
En çok hangisi tercih ediliyor?
Fenerbahçe'mizin simgesi gold renginde. Bayağı talep gördü bu da. İlk gelen ürünlerimizden biri olduğu için taraftarlarımız bayağı talep gösterdi.
Evet, 100. yıldaki formamızın gold'undan değil mi bu?
Tabii 100. yıldaki formada kullandığımız renkler burada da kullanılmış. Gold renk bayağı beğenildi. Geri dönüşler çok güzel. O şekilde bayağı talep gördü.
Evet, gerçekten kışın hem maçta hem de soğuktan korunmak için bu atkıyı tercih edebilirler değil mi?
Kışın soğuk havalarda Fenerbahçe'miz bizi ısıtı, Fenerbahçe'mizin simgeleri var. Isıtacak bizi yani <laughs> böyle taraftarlar.
Evet, Fenerbahçe'miz her zaman bizi ısıtır. Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Fenerium saatini çok seviyoruz.
Bugün Fenerium'da alışveriş yaptığınızı görüyorum. Bugün neler bakıyorsunuz, neler alacaksınız?
Bugün Fenerbahçe'mizin vazgeçilmezi olan çubuklu formamızdan, hani yıllardır vazgeçemediğimiz formamızı almak istedim. Ama genel olarak antrenmanda kullandıkları formalar da hani çok şık duruyor. Yani bir antrenman forması yanına çubukluyu da eklemek isterim. Bakalım artık. Yani Fenerbahçe'mizin her şeyi güzel. İnşallah bu yılda Avrupa Ligi'nde güzel bir başarı yakalayıp en güzel yerlerde olmayı temenni ediyoruz.
Sadece Türkiye'den değil, yurt dışından da taraftarlarımız Fenerium mağazasında alışveriş yapıyor. Öncelikle merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nereden gelmiştiniz?
Fransa'dan.
Hoş geldiniz. Fransa'dan gelmişken ayağınızın tozuyla da Fenerium'a geldiniz. Neler aldınız görebilir miyiz?
Tabii. Bir mavi forma, Fenerbahçe mavi forması.
Üçüncü formamızı tercih ettiniz.
Üçüncü formamız. Bir üstümüz var böyle. Antrenman üstümüz. Bir de yeğenime güzel bir Fenerbahçe forması.
Evet, minik minik Fenerbahçe taraftarına da beyaz forma.
Aynen. Şimdiden aşılamamız lazım.
Süpersiniz. Peki siz genelde buradan mı alışveriş yapıyorsunuz? Neler giyiyorsunuz? Neler tercih ediyorsunuz Fenerium'dan?
Hep formaydı, antrenman üstüydü. Böyle şeyler tercih ediyoruz.
Genel olarak ailece Fenerium ürünü kullanıyorsunuz galiba.
Sülalece.
Sülalece.
Aynen.
<laughs>
Aşkımızdır Fenerbahçe.
Süpersiniz. Bir de eşofman var. Onu da gösterebilir miyiz?
Eşofman.
Puma yeni sezon. Bu arada Puma ürünlerini nasıl buldunuz?
Bu sezon ürünleri bayağı güzelmiş. Arması yeter zaten.
Değil mi? Fenerbahçe arması olan her şeyi giyebiliriz, değil mi?
Aynen öyle.
Genç bir taraftarımız forma alışverişinde. Nasıl buldun formaları bu yıl Puma ile anlaşmamızı nasıl buldun?
Bence geçen seneki formalara göre daha güzel oldu. Diğer formalarda çeşitler daha az oluyor. Yani diğer ana formalara benziyordu. Bu daha farklı oldu birazcık. Onun için bence daha güzel oldu.
Sen bu yıl beyazı mı tercih ettin?
Evet, bence daha güzel diğerlerine göre. Yani tabii şu forma daha güzel hepsinden de biraz farklılık olsun diye dedim.
Süpersin. Peki forma dışında neler giyiyorsun Fenerium'dan? Neler tercih ediyorsun?
Çanta mesela. Çanta çok güzel oluyor. Maskeleri de güzel oluyor.
Şöyle çok tatlı bir baba oğlu görüyorum. Forma alışverişindesiniz.
Teşekkürler. Evet.
Nasıl buldunuz? Biraz formaları sizden dinlemek istiyorum.
Güzel, güzel, çok güzel. Her zamanki gibi çok güzel. Gene alıyoruz her sene. Seneye de alacağız, öbür sene de. Ömrümüz yettiğince alacağız. Yapacak bir şey yok. Çocuklarımıza da aşılıyoruz inşallah. Onlar da geleneği devam ettirecekler.
Oğlumu getiremedim bugün. Kendisi müsait olamadığı için Efe, buradan sesleneyim kendisine de. Efe'mize bir tane tişört aldım. Batman ürünü aynen. Ondan sonra kendime bir terlik almıştım. Terlikten sonra da işte dedim oğluma da bir terlik alayım. Şöyle terlikleri biz aynen çifter çifter aldık.
Görelim, onu da görelim.
Bir tane eşofman altı aldık. Gerçekten ürünler çok kaliteli, çok güzel. Bizim zaten hani Feneriumlarımız diğer takımların storelarına benzemiyor. Gündelik giyeceğimiz eşyalar bile çok kaliteli. Biz de genelde gündelik giyeceklerimizi bile Feneriumlardan almaya çalışıyoruz takımımıza destek olabilmek için. Çocuklarımla da devamlı geliyorum.
Herkesi de bekliyoruz yani gelip zaten ürün almadan çıkmak mümkün değil buradan. Takımımıza da destek olalım inşallah hep beraber. Victor Pereira'yı da geri getirdik. İyi de başladık. 3'le 3'le inşallah devamı da gelecek. Takımımıza ben buradan sevgilerimi sunuyorum. İnşallah arkalarındayız her zaman. İnşallah da güzel bir sezon sonu şampiyonluk kutlaması yaparız.
Evet, hazır okullar demişken az önce defterlerimizi ve kalemlerimizi tanıttık. Bir de sırt çantalarına bakacağız. Okullar açıldığına göre sırt çantası ihtiyacını da Fenerium mağazalarından tedarik edebilirsiniz. Hemen şöyle 3 çeşit farklı çantamızı göstermek istiyorum. Öncelikle ilk çantamız şöyle file cepli, bol fermuar detaylı bir sırt çantamız var. Bu ilk modelimiz. Hemen ikinci modelimizi de göstermek istiyorum. Bu da yine önünde Fenerbahçe amblemi olan kabartmalı ve kendinden desenli bir çanta. Bu da oldukça fermuarı ve oldukça gözü olan bir çanta. Hemen diğer çantayı da gösterelim. Yine önünde fermuar detayları olan kalemleri, küçük defterleri ve büyük defterleri, kitapları koyabileceğimiz, yanda da file detaylı bir çanta. Hemen şu alttaki diğer modeli de göstermek istiyorum. Bu da önünde büyük bir Fenerbahçe yazılı ve Fenerbahçe amblemi olan, diğerlerine nazaran biraz daha ufak bir çanta. Yine bunda da yanlarında file detayları mevcut. Okul çantalarının yanında da hem laptop hem de evrak çantası olarak kullanabileceğimiz şöyle lacivert kapitone detaylı ilk çantamızı gösterelim. Bu da oldukça şık bir çanta. Diğeri de yılan derisi deseninde şöyle büyük bir hem evrakları hem de laptoplarınızı koyabileceğimiz bir çanta mevcut. Fenerium Saati'nin bu haftaki bölümünde her hafta olduğu gibi bu haftada sizler için Fenerium'da neler olduğunu gösterdik. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.